Arkadaşlar merhaba, bugün yeni bir havan destesiyle kupa kasmayı deneyeceğiz. Şu an Dünya birdeki arkadaşın destesi. Hemen şöyle göstereyim. E, top arabalı alev toplu bir deste. Bence güzel bir desteye benziyor. Zaten eskiden de metadaydı. Deneyelim bakalım. Evet, rakibimizi bulduk. Sanki bununla denk gelmiştim daha önce. İki gündür kupa kasmıyorum. Birazcık kupam düşük hala. E, kraliyet turnuvasını falan oynamıştım en son. Sanırım iki nokta altıcı bu arkadaş. Evet. iki nokta altıya karşı çok da fena bir eşleşme değil sanki bizim açımızdan. Yani hata yapmazsak tabii rakibin de çok agresif oynamaması lazım. Belki top atar diye denedim ama tutmadı. Şöyle mızraklı gönderebilirim. Veya tomruk da atabiliriz. Güzel savunduk. Bu videoda birazcık daha az konuşabilirim. Boğazım ağrıyor çünkü. Uzun zamandır hasta olmuyorduk zaten. Tekrardan bir şeyler çıkmaya başladı. İksirimizin dolmasını bekleyelim. Rakibin birazcık agresif oynaması lazım ki beni yakalayabilsin. Benim amacım da evrimli havanı defansta kullanmamak. Tamam, şöyle madenci. Aynı yerde oynamayalım bence. Sıkıntı olabilir. Oyunu ters tarafa çekmem lazım. Şöyle bir top arabası göndereceğim önden. Alev topu atmasın. Tamam, güzel. O havan kuleye vurmaz herhalde. Evet. Tamam, tomruğunu göndersin. Vuracak zannettim. Neyse, bir şey atmayalım. Onlara mızrakla atsam yeterli olur ya. Bazen çok tehlikeli oluyorlar ama çok nadiren böyle. Yoksa zararsızlar. Şu evrimli iskeletleri şeyle savunanı görmüştüm. Elektrodevle. Elektrodevi normalde ben de öyle kullanırdım. Ta ki görene kadar. Öldüremiyor elektrodev iskeletleri. Bir tane vurup çıka çıka hem elektrodevi alıyorlar hem kuleyi alıyorlar. Çok garip bir kart. Şöyle önden atalım. Top arabasına alev topu atmasını istemiyorum. O yüzden sürekli önden gönderiyorum. Güzel slasher attı. Tamam, şöyle tomruk hem topa da vuracağız. Güzel. Top arabası tanklarken madenciyle şöyle bir de tomruk gelmişken gönderdim. Tamam, yine top arabasıyla başlayacağım.
Tahmini bir tomruk atar diye bekledim de atmayacak gibi. O topu da yanlış attı. Tamam, şöyle madenciyi gönderelim. Top arabası tanklıyor. Şöyle tomruk. Umarım hepsi ölür. Tamam, güzel. Yine binci bekleyelim. Şöyle havan. Sürekli aynı yerden atmıyorum ki ikinci hamlemizi tahmin edemesin. Bir oraya bir oraya. Tamam, güzel minyon sürüsü. Şöyle bir çete. Tomruğu çıktı. Alevini attı. Şöyle hemen top arabasıyla başlayalım. Normalde bina kartlarıyla ne zaman oynasam bir hata yapıyordum ama bu maçı hatasız götürüyoruz. Havan bekledi galiba. Tutturamadı. Tamam, şöyle bir tomruk. Şimdi dikebilirim aslında. Ne atacaksın? Tamam, top arabası. Evet, kuleyi görmüş zaten. Maçı da kazandık. Güzel oynadık. Yani zaten anti olduğumuz bir eşleşme. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. İsmini söyleyemiyoruz maalesef. Şöyle bol şans dileyelim derken köprüden prenses. Tamam, sanırım Logbait oynayan bir arkadaş. Evet, güzel tahmin. Havan da dikebilirim sanki. Roketi varsa birazcık zorlanır savunurken. Tamam, Tom'u da çıkarttı. Şöyle çeteyi hemen göndereceğim. Yetenek basarsa kule, havan kuleyi görür. Gördü. Sağ tarafa bir şey atmaya gerek yok bence. Zaten canı yok. Kule alır onu. Havan da bayağı vurdu. İlk ataktan neredeyse kuleyi aldık. Şöyle tomruk atalım. Bence fake atabilir ya. Bu alev topunu saklayacağım. Tamam, dediğim gibi atmış. Öne doğru. Onu yemeyiz maalesef. Sanırım bu eşleşme de bizde olabilir. Tam emin değilim ama yani sağlam bir lokbaitçi gelse yenebilir belki. Şöyle havan dikelim. Oo, güzel tahmin. Bak burada iyi tahmin yaptı. Bizim de yapmamız lazım. Şöyle prensesi tahmin edebilir miyiz? Ettik. Ödeşmiş olduk.
Ben bravo demiştim. Keşke sen de deseydin. Birazcık ayıp oldu ama neyse. Tamam, şöyle mızraklı göndereceğim onlar için. Evrimli havanı yavaştan dikebilirim. Önce şöyle madenci atsak daha iyi olur. Tamam, umarım tomruk geldi ama aldık onu, güzel. Şöyle top arabası. Şimdi dikebilirim ama biraz bekleyeceğim. Evet, bunun içinde. Yine tamir etmeye çalıştı ama bu sefer tutmadı. O prensese aslanım havan çok iyi vurdu. Onu biraz geriye çekersek havan kuleye vurmuş olur. Hadi bir tane tutmadı. Tamam. O prenses nasıl mızraklıyı gördü? Çok ilginç. Tomruk. Tamam, bir tane kuleye vurdu. O goblin çok vurdu oraya. Evet, iki tane alev topuna düşüyor şu anda. Şöyle madenci alev topu yaparsak alır mıyız? O tahmin etti. Bak, bu tahminleri cidden çok güzel yaptı. Aslında maçın içinde çok da önemli gözükmese de o madencinin nereye atıldığını hissedip de tahmin etmek zor iş. Ve çoğu zaman maçı kazandıran hamle oluyor. Niye bu emoji atıyorsun anlamadım ama ben seni burada överken neyse. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Lila. Sanki böyle bir hani kız oyuncu nicki gibi çağrıştırıyor ama belli olmaz, bilmiyorum. Tamam, şöyle vali yanlış attı birazcık. Kraliyet devi. Kraliyet devini bakalım yenebilecek miyiz? Merak ediyordum ben de böyle eşleşmeyi nasıl oynayacağım diye. Güzel oldu denk gelmesi. Dünya birincinin profiline baktığımda e, genelde mesela beş tane kraliyet devi geldiyse dördünü yenmişti. Demek ki biz de yenebiliriz. Yenmemiz lazım. Minyon sürüsü orada. Evet, şu an kraliyet devi gelir mi? Geldi. Bir tık sıkıntı. Şöyle atmam lazım yoksa kuleye vuracaktı. Avcı oradan onu kırsan keşke kırsaydın.
Vuruş almazdık en azından da neyse. Şimdi bir de evrimli kraliyet devi gelecek. Onunla uğraşacağız. Sanırım iki x'e kadar dayanmam lazım. iki x'ten sonra belki eşleşme benim için daha da iyi olabilir. Havanı sürekli defansa gönderebilirim. Zaten havanla kuleye vurmam birazcık zor gibi. Madenciyle anca. Ama kraliyet devini kullandırtmak için de havanı kullanabilirim atakta. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tamam, şu an mesela alev topu atmak bence hatalı olabilir çünkü ölmeyecek. Şöyle havan dikelim. Bakalım ne tepki verecek. Şöyle. Evet, hızlı bence hata yaptı. Güzel, avcı da gitti. O vurmayacaktır herhalde. Tamam. Güzel savunduk. Şöyle havan dikebilirim. Alev topu mu? Çok agresif bence. Şöyle tersten havan dikelim. Minyon sürüsünü kullanabilirim burada. Tamam, top arabası. Oduncuya karşı bir şeyim yok. Bir tane kuleye atar mısın? Bir tane atmadın. Tamam, şöyle. Ona da alev topu attı cidden. Tamam. Minyon sürüsünü burada kullanabilirim. İkisi de ucucuna yetişti bence. Havan bir tane kuleye vurdu. Avcı da geldi. Şöyle arkadan top arabasıyla başlayalım. Tersten atak yer miyiz aynı anda bilmiyorum ama. Yok, yemeyiz. Madenci ve tomruk yapacağım goblinler için. Tamam. Atmadı. Güzel. Alev topunu yedik ama top arabası kaçtı. Çok iyi. Tamam, arkadan geliyor. Aslında benim için güzel bir şey bu. Çünkü kart toparlayabiliyorum. Şöyle defansif bir havan dikeceğim. Sol tarafa dikkat diyecektim de. Eyvah. Alev topu da geldi. Tamam, şöyle tomruk göndereceğim sadece. İkincisi gelmiş. Alev atmak lazım. Kötü yakaladı ya. Arkadaki goblinler birazcık sıkıntı oldu. Hasar öne geçti. üç x'e girmeden önce şöyle evrimli havanla bir baskı yaratalım. Bundan sonraki havanları defansif dikebilirim. Şöyle minyon sürüsü.
Tamam, güzel. Goblinler ölmedi ama olsun. Tamam, gel böyle. Şu an full defans yapmalıyım. Şöyle bir minyon sürüsü. Vuracak mı acaba? Aa, top arabası sağ olsun vurmadı. Tamam. Şöyle bir tomruk. Aleve döneceksek ben kazanırım. Kraliyet de vuramaz artık. Şöyle gelin. Tamam, minyon sürüsü. Güzel. Alev topunu oraya attı. Vuramayacak. Alev topuna kazandık zaten. Güzel oynadık. Yani hiç hasar almayabilirdik belki ama bazı yerlerde e, güzel yakaladı. Desteği de beğendim bu arada. Evrimli havan olmasa bile iş yapacağını düşünüyorum. İsteyenler deneyebilir. Videonun da sonuna geldik. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.